Hepinize merhabalar. Bugün yepyeni bir oyuna başladık. Hello Neighbor. Oyunumuzun adı ne anlama geliyor?
Merhaba komşu.
Efendim?
Merhaba komşu.
Merhaba komşu. Deneyelim, biz de bir deneyelim dedik. Bakalım nasıl bir oyun. Herkes bunu oynuyor.
Hı hı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, abone olun lütfen.
Aa.
Şimdi topa doğru koşuyoruz.
Bu daha mı hızlı koşuyor?
Yo. Şu shift tuşuna bastım mı?
Ha.
Hızlı koşuyor.
Gel. Canım topum, canım canım topum.
Deniz topuyla futbol oynuyor.
<laughs>
Abuzittin.
Neden bu gitti?
Aha, bir ses geldi bak.
Aha, bu gitti.
Abuzittin korktu.
<laughs> Aha.
Sen bu oyunu biliyorsun herhalde. Ben bilmiyorum, bana tarif et, tamam mı?
Hı hı. Burada bir dayı çıktı. Dayının gerçek adı Wilson. Belki buna belki buna isim buluruz.
Wilson dayı. Onun ismi iyi ya bence, Wilson.
Wilson iyi. Ama gittim bakmaya gitti.
Evet.
Orayı kapattı. Demir kapattı galiba.
Evet. Gizlicene bakıyoruz.
No no bu diyor. Gidiyor.
Abo, ya.
Uçtu üstümüzde.
Yakalandık.
Gel yaptı.
Bak, kapıyı kilitledi.
Hı hı. Anahtarı koydu.
Kırmızı anahtarı alacağız herhalde.
Orayı açmaz olur muyum?
Üst katta.
Üst katta.
Oraya nasıl gideceğiz? Sen biliyor musun?
Evet.
Hadi bakalım, tarif et bana.
Tamam. Şimdi önce arka bahçe.
Arka bahçeye gidiyoruz.
Kutu var ya orada. Kutuların o bir yan. Hep hanelerin hepsini kutuyla doldur.
Tamam.
Tamam. Öne git. Koş koş koş.
Buraya mı?
Oraya değil. Yukarı çıkacağım böyle. Bir kere daha. Altına koyacağım kutulardan. Hop. Oley.
Tamam. Zıplayabilir miyim buraya?
Zıplarsın. Allah.
Tamam.
Şimdi de oraya zıpla. Oley.
Evet.
Oraya çık. Orayı camını kır. Nasıl açıyorsun? Aha.
Kırdım.
Çabuk gir. Şimdi onu at. Bir kenara. Kutuyu bir kenara at. Arkanda şey var.
Kapı mı?
Tablo.
Ha, tablo.
Kapı kilitli galiba. Aynen.
Tamam, tabloyu da attım buraya.
Açalım.
Girdim.
Ee, or arkana bak. Bak orada sarı anahtarla orayı aç. Orası giriş yerimiz.
Tamam.
Or aç onu. Ka at onu.
Anahtarı attım.
Evet, içeri geri gir.
Tekrar buraya mı gelelim?
Evet bak arkanda arabanın anahtarı olacak. Bak orada.
Nerede?
Yukarı bak, yukarı. Up up. Hah, orada.
Aa, burada anahtar.
Evet. Ne oluyor?
Aldım.
Aldın. Aşağı in. Orası kilitli oda.
Tamam tamam. Dışarı mı çıkacağız?
Evet.
Hadi bakalım.
Hop.
Yüksekten düşme ihtimalimiz.
Düştüm bile.
Evet, tamam.
Arabayı açacağım. E'ye basınca açıyor.
Tamam kızım, bakıyorum.
Basılı tutunca. Baba.
Ha tamam.
Hmm. Bir tane bas. Ona al. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Ar evet at.
Anaht kırmızı anahtarı atalım mı? Attım.
Allah.
Aa, geliyor geliyor, ses geldi.
Gelme. Bak bak. Camdan atladı, kapı var. Kapıyı boşuna mı? Camdan giriyor bu dayı.
Manyak.
<laughs> Arkaya koş. Ben bu tarafa koşuyorum. Gelmiyor dayı var.
Kutuları alacak mıyız? Aha geliyor geliyor geliyor.
Evet. Oy. Arabanın anahtarı kapını açtı. Koş. Komşunun salıncağı var bak. <laughs> Evet. Gittin mi? Dayı.
Dışarıda.
Dayı, dayı içeri gir ya. Bir son dayı.
İçeri girecek, içeri girecek arkadaşlar.
Arkadaşlar bekliyoruz.
Evet bekliyoruz. İçeri girecek o.
Camdan gir, girecek ya. Yani kısa yoldan giriyor hayvan.
Wilson amca.
Duymuyor.
Duymuyor bizi.
Koş. Bu tarafa. Allah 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 Allah. Kutu aç.
Kaç tane alacağız?
dört, üç tane yeterli.
Üç tane yeterli. Tamam.
Ondan al. Tamam. Bak orada.
Buraya mı?
Evet orada olay şey var. Küçük pencere var ya. Oraya gireceksin. Bir tane daha olacak orada kutu. Şimdi mıknatısla çekebiliyorsun. Bak orada levye çek. Maymuncuğu çekeceksin orada. Bak orada maymuncuk gri şey var ya. Ha çektin, onu al hemen eline. Maymun. Bak ne yapacağım biliyor musun? İçeri gireceğim.
Tekrardan ya.
Buradan gir.
Wilson dayı döver ya bizi.
<laughs> Döver bence de. Bak orada. Koş koş.
Ne tarafa?
Bir kapı var ya.
Ha, bunu açacağız.
Aç onu. Bak orada. Hemen onu al, onu al. Al onu, elinle al.
Uyuyor uyuyor, horluyor Nidanur.
Uyuyor. Bakalım mı uyumasına?
Yok, yakalanmayalım. <laughs>
<laughs> Hadi.
İçeri gir.
Aa, anahtar buranınmış.
Evet.
Anahtarla işim bitti mi?
Evet bitti.
Aa.
Yine de elinde dursun. Belki bir sonradan gelir de kafasına atar. Bak. Dur yavaş.
Aa, bir şey olmadı.
<laughs> Şimdi şuradaki sandalye var ya. Onu al, at. Arkadaki kırmızı anahtarı al.
Aa, bu kırmızı odanın anahtarı.
Evet. Burası da o kapalı olan yer.
Alt kata mı ineceğiz?
Şur, evet alt kata şuradan inebilirsin az. Yok yok. Orası kapalı da. Arkana bak orada. Gördün mü o küçük kolu? Sarı bir şey.
Ha, bu.
Evet. Ya yaklaş.
Bir saniye.
Eğilebiliyor musun?
Evet.
Eğilerek yaklaş. Biraz daha yaklaşamıyor musun? Hayır, atma onu.
Ha, dur. Dur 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 dur.
Zıp, bir kalk bir. Kalk bir kalk.
Görecek.
Bak.
Hah, tamam.
Şimdi aşağı inebiliriz rahat.
Arkadaşlar çok karışık bir oyun. Gizemleri var. Nidanur bizi yönlendiriyor.
İçeri, içeri gireceğim. Orada değil. Sağdan ileri. Bak orası o, o. Gir oraya bak.
Burayı mı açacağız?
Evet aç. Gir. Gir gir gir.
Evet, süper. İlk bölümü bitirdik.
İkinci bölüm.
Arkadaşlar ilk bölümü bitirdik. İkinci bölüm için lütfen yorum yazın. İkinci bölümü diğer videoda yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça.